Deprem riski taşıyan bir ülkeyiz. Yunanistan'da meydana gelen deprem sonucu biz sigorta şirketleri olarak telefonlarımız kilitlenir durumda. Vatandaşımız haberi duyan Yunanistan depremini, Elazığ depremini, İzmir depremini yoğun bir ilgiyle karşı karşıya. Ama ben şunu belirtmek istiyorum. Bugün depremin bir doğa olayı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ya bugün Yunanistan'da oldu, yarın Sakarya'da olacak ki en çok İstanbul depremini bekliyoruz malumunuz. İstanbul depremini beklerken İstanbul'da olmayacak, yine Sakarya'da olacak. Biz buna depreme nasıl hazırlıklı olabiliriz? Önemli olan bu benim açımdan. Malumunuz on yedi Ağustos Türkiye için gerçekten bir milat, yani bir milat diyoruz. Deprem öncesi hayatımız ve deprem sonrası hayatımız. Yani milattan önce, milattan sonra. Bugün Türkiye'de e, özellikle Marmara depreminden sonra malumunuz beton kalitesi mükemmel hale geldi. Artık binalarımız denetlenebilir hale geldi. Türkiye'de en büyük sıkıntı Sakarya içinde, İstanbul içinde. Eski yaşlı yapı stoğumuz var. Bunların derhal yetkililer tarafından elden geçirilip bir an önce bu binaların boşaltılması, olası bir depremde içinde insanların kalmaması lazım. Buna münasip konumuzla alakalı da e, alınacak deprem tedbirleri arasında Türkiye'de kurulan, iki bin yılında kurulan Doğal Afet Kurumu, malumuz Van depremi, Elazığ depremi ve en son en son en son İzmir depremi. Ki İzmir depreminde de başarıyla çıktılar. Ya bugün şu anda İzmir depreminde vatandaşımıza üç yüz kırk milyon T L civarında hasar ödendi. Ama ben şu rakamları da size paylaşmak istiyorum. E, deprem tedbirleri arasında deprem sigortası. Yani vatandaşımız bir sigorta şirketine gidip evini deprem sigortası yaptırması gerekiyor. Bir teminat satın alması gerekiyor. Türkiye genelinde şu anda on yedi milyon altı yüz bin sigorta yapılabilir bina varken şu anda Türkiye geneli on milyon dört yüz vatandaşımız gitmiş evini sigorta yaptırmış. Bugün Sakarya'ya baktığımızda, Sakarya'mıza baktığımızda yüz doksan dört bin binanın şu anda yüz yetmiş beş bini sigortalı Sakarya'mızda. Vatandaşımız şu anda on dokuz bin vatandaşımız Sakarya'da evlerini deprem sigortası yaptırmamışlar.
Buradan bu yaptırmayan vatandaşlara Türkiye geneline de seslenmek istiyorum. Deprem sigortası da bir deprem tedbiridir. Yani siz evinizi depreme karşı, yangına karşı, her şeye karşı bir teminat satın alacaksınız. Deprem sigortası bir vergi değil kesinlikle. Nasıl bir arabanızı sigorta ettiriyorsanız evinizi de sigorta ettireceksiniz. Ama alınması gereken tedbirlerin başında her zaman söylüyorum, deprem sigortası vatandaşlarımızın yaptırması gerekiyor. Yunanistan'da meydana gelen bu deprem ki yani bugün Yunanistan'da meydana geldi, yarın İstanbul'da bekleniyor. En çok basın, yani özellikle basında duyduğumuz İstanbul Marmara depremi. Hayır, ben buna katılmıyorum. Bugün Marmara depremini konuşuyoruz ama yarın öbür gün Elazığ'da, Erzincan'da, yani birinci derece deprem bölgesi ağırlık ve Sakarya'mızda. Ben hep şunu söylendi, Sakarya'da otuz senede bir deprem oluyor. Hayır, buna katılmıyorum. Yani büyüklerimiz bizi bu konuda yanılttı. Deprem her an olabilir, her zaman olabilir. Yani biz buna e, karşı, depreme karşı neler yapmalıyız? İnsanlarımız, canlarımız ölmemesi için çok kaliteli binaları nasıl yapabiliriz? Yani zemini iyi olan binalar yapmamız gerekiyor. Bunlar üzerinden. O yüzden deprem her an olabilir. Yunanistan depremini duyup da tedbir almak değil. Biz her an depreme karşı tedbirler almamız gerekiyor.
Bendedir kesin. Onu da bana atmışsınız. Bulacağım ben onu.